Günaydın. Dün akşam Cihangir anneannesine kalmıştı. Bayağı erken uyanmış. Gerçi ben de erken uyandım. Saat 7.30 falandı yani. Neyse. Annem dedi ki gel kahvaltı hazırladım. Kahvaltını yap öyle git. Çocuğu okula bırak. Onu da yediriyorum. Yalnız sabahın bu nurunda pek kahvaltı yapasım yok arkadaşlar. Arabayı aldım, arabayla çıkıyorum. Şimdi annemlerin kapısının önüne park ederim. Buradan hareket ederim. Cihangir'i anaokuluna götüreceğim. İşte onu kimden gördün onu kullanmayı? Ha? <laughs> Yemek saatini kaçırdık Cihangir, kahvaltı saatini. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak sana söz, okuldan geldiğinde, seni okuldan aldığımda sana dondurma alacağım. Sana söz veriyorum. Okuldan, hani sen dün okuldan geldin. Markete gittik, sana dondurma aldık. Tamam. Ben sana öyle yine dondurma alacağım ama okulda dondurma yiyemezsin. Yani muhtemelen izin vermezler. Anlaştık mı? Ver elini. Anlaştık, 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 anlaştık. Sana söz yine baharlar gelecek. Cihangir'i okula bıraktık. Bakın bizim şeyde Beylikdüzü'nde çok güzel mekanlar var. Kuşların sesini duyabiliyor musunuz? Harika. Önceki mekan restoran kısmını kapatmış. Onun hemen yanında. Bakın daha hiç açılmamış bir mekan buldum. Kavaklı burası arkadaşlar. Muhtemelen sosyal tesis olacaktır burası. Çünkü yani bu kullanılan malzeme, yeşillendirme çalışması falan hep belediyeninkine gibi ait gibi gözüküyor. Şuradaki güzelliğe bakar mısınız? Bol bol köpek var. Bismillahirrahmanirrahim duasını okudum köpeklerden korktuğum için. Ne kahvem var ne çayım var ama şurada oturup şuranın birazcık tadını çıkaracağım. Çok güzel. Bakın hatta. Bakın ayağın hani aşağıya inip ayağınızı şöyle kuma bile sokabilirsiniz. Şey denize. Kum nereden çıktı?
Çok güzel bir yer. Arkadaşlar şu etrafa bakar mısınız? Burası Kavaklı sanırım. Şu evlerin manzarasına bakar mısınız? Her gün şu manzaraya uyanmak aşırı güzel, villalar yapılmış. Düşünsenize çocuğun salıncağı bile deniz manzaralı. Yani İstanbul'da oturup şöyle bir manzaranın dibinde oturmak harika bir şey. Beylikdüzü'nü bu yüzden çok seviyoruz gerçekten. Tabii bizim oturduğumuz yerlerin böyle bir manzarayla alakası yok ama. Hala mükemmel bir manzara. Neyse, şuraya ayakkabı festivali açılmış. Fiyatlar falan cazip gibi. Bir bakalım bakalım. Ayakkabılara ve fiyatlara bakın arkadaşlar. Bayağı iyi. Bakın şunlar tam yazlık modeller. Mavi bir elbisenin altına giydiğinizi düşünsenize ama büyük numara bunlar. 39. Şu da güzel abiyelerin altına. Çok model var. Babetler var. Bakın şunlar güzel bir model. Bağcığı da var. Şu çok güzel. Şu çok meşhur modeller var. Çocuk bölümü var. Bu arada markalar bunlar. Böyle. Şöyle üst giyim de varmış burada. Bayağı mesela bakın polo tişörtler falan. Bayağı güzel ya. Hiçbir şey alasım yok ama. <laughs> Bir şey gözüme kestirdim, alsam mı diye de bilemedim. Ben bugün asla eve girmek istemem. Cihangir'i zaten çok geç bıraktım. Girip geri çıkmak da böyle hiçbir şey anlamayacaktım. Evde de bir işim yok. Akşam yemeğine dayımlara gideceğiz diye. Midem de çok kötü. Annem de bir dilim ekmek yedim ama böyle kötü yani. Kahve falan da içmek istemedim. Şöyle çok tatlı bir mekana geldim. Burada birazcık çay, ne çay kahvesi işte maden suyu ve şöyle enerji verebilecek bir protein aldım. İnşallah enerji verir. <laughs> Böyle. Kafeden çıktım. Şöyle bir kafede de bu arada 2-3 saat oturdum neredeyse. Şöyle bir kap gördüm. Giy çık. Aslında ben bunu anneme bakıyordum. Feraycı tarzı ama daha spor bir şey giymek istiyorum. O kadar hafif ki ama şu cepler bir tık kaba oldu sanki. Sevemedim. Başka bir şey bakalım. Okulun nasıl geçti anneciğim? Ne?
Ağladın mı?
Anne.
Anne diye ağladın mı yani? Aa, neden ağladın?
Anne.
Aa, ama benim oğlum okulunu çok seviyordu. Neden ağladı?
Bak baba.
Kim saçını çekti?
Bebek.
Bebek. Bebek senin saçını mı çekti?
Maya. Bak. Mama.
Peki sen resim çizmişsin. Hangi hayvanı çizdin?
Am diyor.
Hangi hayvanın resmini çizdin?
Am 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 am.
Yemek mi yediniz? Makarna yemişsin, patates yemişsin, köfte yemişsin, öyle mi? Peki bir şey diyeceğim. Sen anne diye ağladın mı? Nasıl ağladın?
Anne. Anne. Anne.
Peki baba diye ağladın mı?
Baba.
Sen numara mı yapıyorsun?
Bak baba.
Peki
Baba.
abi gelmiş miydi?
Abi.
<laughs> Abi diye de mi ağladın? Önünü dön. Evet. <laughs> Otur. Ama bak seni duşa soksam daha güzel olur. Ayaklarımızı. Böyle dur. Yap anneciğim. Anneciğim elini böyle yap. Böyle. Heh. Tamam. Şimdi dur. Ama önce köpürtücü.
Nerede?
Hı?
Nerede? Aa.
Yere atmayacağız havluyu. Havluyu yere atmayacağız, tamam mı? Ben de pijamamı giydim. Oğlumun üstünde değiştirdim. Şimdi bir güzel uyuyacağız. Geldiğinde şöyle bir Dokuru'nun güzel cipslerinden gelmişti. Cihangir'le beraber bunları açalım. Arkadaşlar Dokuru'dan yeni aldığım paketler geldi. Sizlerle beraber açalım istiyorum. Şu cipsin tadı var ya, inanılmaz güzel. Muhteşem bir şey. Ben daha önce böyle bir şey yemedim. Resmen bağımlılık yapıyor. Çilekli. Benim oğlum en çok çileği sever. Gel. Bakalım. Ye. Al. Bunu var ya bir saatte koca kutuyu yeriz.
Çilekleri mi yiyeceksin? Bunları da bu kutunun içine koyayım. Al çilek. Tamam. Al, özür dilerim. Sana koyuyor senin. En sevdiğin çilek senin. Anneni gösterirsin çantandaki mamaları, tamam mı? Ha? Sen dayıya mı süslendin?
Hı?
Dayıya mı gidiyorsun sen? Büyük büyük dayıya.
Anne.
Evet, önce anneanneyi alacağız, sonra dayıya gideceğiz.
Anne.
Çok acıktım Cihangir. Hala kahvaltı bile yapmadım, biliyor musun? Abiler bekliyor. Ah. Abisi bekliyor oğlumu. <laughs>
Yanda mı?
Kaşığınız var böyle.
Ha?
Ne güzel yıkanmış.
Yanda mı?
O ne demek, ben bilmiyorum.
Yanda mı?
Evet, biraz.
Yiyemedim.
Oğlum vardı zaten.
Eski kaşık getirin bana.
Ha.
Yok la yok yok, güzel değil mi?
Çok güzel.
Sen orada
Oğlum
Bayıldım ben.
yiyebilecek misin?
tabureyi kırarsın pezevenk seni.
Alırsın bir tane daha, ne olmuş lan?
Oğlum.
Sen buraya gelsene abi, biz ileri gidelim.
Yok yok.
Ay git git ileri git.
Yok iyi öyle.
Oğlum gel.
Yok ben oraya sıkıştırırım ben geniş geniş
Ya Cihangir'in karnı çok
Tamam rahat bırak
oraya.
aç olmayabilir.
çocuk, rahat rahat yesin.
O yüzden biz yiyelim.
Nasıl rahat rahat ya?
Babası geldiğinde ben onu yedirmeye çalışırım.
Bak cam mama çıksa.
Kapattım ben balkon camı. Dur abin eski dövizcilerden.
Ya verme.
Oğlum bak dur oyuncu elini kırar şurada.
Arkadaşlar dayıma bakın.
Dur vereceğim dur.
O doğru, o da var.
Yürü şunu. Yürü şunu. Ya seveyim ya.
Şey çok şekersin ya. Bak korkuyor işte sizin bağırmanıza.
Gitti, yakala.
Gel.
Ama korkuyor. Ama o çok kibar bir kız. Bak şimdi koltuğun altından geri gelmeyecek.
Gelir ben o.
Hadi öp öp. <laughs> Bak Eylül abla öpüyor.
Korkar, korkar, korkar.
Eylül.
Aa bak üzüldü ama.
Eylül sen ne yapıyorsun? Bak. Eylül ne yapıyorsun? Abicim popo mopo hikaye, ben size söyleyeyim.
Her yer bir şey olmaz.
Tamam mı? Ne? Kaç gün tut bakayım.
Hangi elini mi?
Öbür elinle şu parmağımı tut.
Neden? Ulan neden?
Bak kendi uzvunu tutmuş gibi hissedeceksin. Tut.
Abla düşme abla. Düşme.
Öyle değil ki öbür elinle.
Ne yapacağım şimdi?
Tut benim parmağımı tut.
Tuttum.
Kendi uzvunu tutmuş gibi hissediyor musun?
Yiyor.
Ya video çekiyordum.
Sevdiğim lan. Oğlum sen niye gülüyorsun?
Anne, anne bakın.
Ha? Estağfurullah diyeceksin öyle şeyde. De bakayım.
Anne bakın.
Estağfurullah bakayım mı?
Ya öyle bir şey var gerçek bu, biliyor musun? Hangi
Gidelim bunlardan korkma. Hadi.
Hadi bırak sen seni gel. Hadi bay bay.
Başta bye.
Dayımlardan çıktık, şimdi eve geçiyoruz arkadaşlar. Yiğit de Eylül de bize gelmek çok istediler. Ama mesafemiz var yani. Yarın bir ara gelebilir miyim, bırakabilir miyim onları diye düşündüm. Sonra Yiğit de kendisi vazgeçti. Abim yok, çok canım sıkılır diye. Öyle. Biz onların yaşındaki hep dayımlara gelmek için can atardık. Şimdi onlar bize falan gelmek için can atıyorlar. Annem, ben onu nasıl getireceğim bir daha geri?
Neyse dur sen ya.
Cumartesi günü ben getiririm.
Evet, hızlıca bir iş bölüşümü yaptık. Ben Cihangir'i üstünü giydirdim, değiştirdim uyutmaya. Eşim de evi, etrafı toplama işine girişti. Evet, benim köftem uyudu arkadaşlar. Ben de çok yorgunum. Hemen uyuyacağım. Hemen evi dağınık bırakarak uyuyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.